Arkadaşlar merhaba. Kürde ikinci haftadayız. İki haftada bir video paylaşmayı düşünüyorum. Gelişimle alakalı. Bu videoların sonunda da aynı harekette değişimi görün diye bir video paylaşıyorum. Farklı hareket yapmıyorum. Belli olsun diye net gelişim. 2 hafta oldu arkadaşlar. Hiçbir belirtiye bir değişiklik yok şu anlık. Zaten hoca da demişti kullandığım türle alakalı birinci ayda açılır diye. Sade videoyu paylaşacağım şimdi, görürsünüz. Antrenmanda bir ince sanki biraz pump aldım gibi. Biraz da sertlik var gibi. O kadar, başka ne bir hissiyat ne güç olarak herhangi bir değişiklik yok şu an. Bazı mesajlar, sorular alıyorum. Ne kullanıyorsun işte, kaç para gibilerinden. Bu şeyde videolarda düşünmüyorum arkadaşlar. Bunları açık açık konuşmayı özendirici olmamak için. Çünkü gerçekten sıkıntılı işler bu işler. Ben bile başlamadan önce işte gerekli kan tahlilleri, ondan sonra ultrason olsun vesaire vesaire. İlerleyen süreçte de işte her ay olmasa da işte 6 haftada bir yine takip etmeyi düşünüyorum kendime. Olur da işte bırakmak gerekirse veya herhangi bir müdahale gerekirse müdahale etmek için gerçekten sıkıntılı işler. O yüzden özendirici olmamak için videolarda bunları açık açık konuşmak istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatla alakalı bir yeri sorarsınız, örnek veriyorum. Piyasadaki şeyler, ürünlere göre çarpı 2 diye düşünün. Orijinal ürün. Çünkü her şeyin bedeli var arkadaşlar. Orijinal ürünü de şöyle bir teyit etme şansınız oluyor. Fabrikanın sitesine giriyorsunuz. Kazı kazan gibi işte ürünün üstünü kazıyorsunuz. Doğrulatıyorsunuz. Siz de orada gösteriyor işte bir kere doğrulandı, iki kere doğrulandı gibi. Böyle bir güvence de veriyor. Dediğim gibi arkadaşlar 2 hafta oldu. Yine bir iki hafta sonra video paylaşmayı düşünüyorum. Bir sıkıntı problem olmazsa. 2 hafta sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.